Evet, geldik şimdi 3000 tane abyss gemden çıkan chitinleri, işte değerli Glaive olur, Ironix olur, MD olur, bunları upgrade yapmaya. Çıkan çer çöp işte upgrade scroll'ların bir kısmını sattım. 54 milyon gibi paramız oldu. Umarım bizim için upgrade'in sonu iyi geçer. Bayağı bir uzun sürecek. Sürekli relok atma ihtimalimiz var. O yüzden herhalde büyük ihtimal hızlandırırım. En son hesap kitap kısmında bir daha başlatırım. Ama tabii siz görebilirsiniz diye hepsini videoya almaya çalışacağım. Bakalım sonunda ne olacak. Umarım harcadığımız 175-165'e her neyse işte o parayı çıkarırız ve kâra geçeriz. İyi seyirler.
Evet. Toplamda 36, 39 tane artı 6 çıktı. Yani işte Priest çitinlerden birkaç tane kaldı. Ondan sonra belki diğer çarda Warrior vardır da işte para etmiyor. Bir de para da bitti açıkçası. 54 milyon harcadık zaten. İşte bunlardan ne geçirsek kar olacak. Zaten Warrior'lar pek para etmiyor ama şu üsttekilerden geçerse artı 7'ye ne kadar çok geçerse ona göre hesabımız belli olacak. Bakalım. Yavaştan upgrade'e geçelim. Artı 7'ye. Herhalde burayı da hızlandırırım çünkü previ mirevi uzun sürüyor. En son yine hesap kitapta görüşmek üzere.
Geldik hesap kitap işlemlerine. İnanılmaz kötü geçti ya. En değerlisi dediklerimizden sadece 2 tane alabildik. Bayağı bir yandı. Bilmiyorum, büyük ihtimal zarar var ama ne kadar bir zarar var ona bakmak gerekiyor. Komedi yani, bir şey diyemiyorum. Evet. Bakalım şimdi güncel fiyatları ne durumda. Paldron'a bakalım bir. Paldron artı 7'si 28M, 25M, 19. Bu zaten health. Adam 19'a koymuş, 20M yani, 19 9 9. Saçmalık. Bilemiyorum. Buyuna bakalım. Buyuna bakacak olursak 16,5. Evet, bu da bayağı fiyatı düşmüş. Ucuzcular hep var zaten de. Yani bilemiyorum, 19 da bayağı bir şey. Neyse yazalım. Ne yazsak? 120 yazalım ya. 20 milyon yazalım. Artı başka başka başka. Pede bakalım. Zaten <laughs> bir ondan bir ondan çıktı. O kadar çitin içinden. Saçmalık. Artı 7'si 31 888. 31 yazalım düz hesap ya. 31 yazdık. 51 milyon. Başka. Başka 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 başka. Çitin. Ayaklığa mı baksak? Ayaklığa bakalım. Evet. Ne kadarmış? 7,5. 7 700, 7,5. Ne yapsak işte. Kaç tane var? 28M yazalım buraya da. 7M'den hesaplarsak 79M etti. Başka. Warrior'da vardı çitin. Ona bakalım. Bot. Bot. En ucuz ne kadar? 7,5 diyor ama burada da 6M var. 5300'e var ya. Bayağı düşük. Fiyatları kırıyorlar. Deli olurum ya. 5 milyon diyorum buna da. 2 tane.
Iron Crossbow 7 küsürdür. Bu ne lan? Ha, Horn Crossbow bu, pardon. Iron Crossbow 8 diyor. 8,5 diyor. 7,5 yazalım biz de buna ya. 15 milyon da buradan geldi iki taneden. Başka ne var? Priest Chitin göğüslük. Chitin Armor Pauldron galiba. Ha. Chitin Armor Pauldron. Bakalım. Yok mu acaba? Ha, varmış. Pahalı bunlar. 5,5. 5400. 5 yazalım gitsin ya. 109 milyon etti. 7 milyon üstümüzde var. 7,5 milyon diyelim. 116,5 etti. Evet, başka. Keklere bakalım ne kadar cekler. 259. Bu ne kadarmış? 245. 245. Ne yazsak? 250 yazsak olur ya. Vergisi falan da var ya. 112 tane. Hadi rest taşlarını da yazalım. Stone of Life. Of Life yazsak yeter ya. Of Life yazdık. En yüksek, pardon. 11K buyu var. Seline kadar 15. 15,5. 15. 13 diyelim. Vergisi cartı curtu var hızlı satmak için. Ya da yok. Ne desek ya. Aa, ne desek ne desek. 14 dedim. Çarpı 110. 1,5 milyonmuş, pek bir şey değil aslında. Bir tane besimiz var. 1M diyelim gitsin. 900'e Sandres satarım ama neyse 1M dedik. Artı 116,5. 119 milyon yaptı işte. Başka ne var? Potları filan hesaba katmak istemiyorum aslında ama ne yapsak?
Neyse 170 milyondan çıkaralım biz. Potlar bir şey yapmaz zaten. 50, 960, 51 milyon civar bir zararımız var. 3K base videosu da bu şekilde olsun ilk part. Ben vazgeçmem büyük ihtimal ama neyse. Görüşmek üzere.